Ve evet arkadaşlar, dolandırıcıkların videolarını çek şu anda yapacağız ve şuradan tıklayalım. Ya hadi be. Hep be be be.
Evet, ailesiyle gelebiliyor. Geçen seferki kız da kocam var demişti. Bu da belki öyle şey olabilir ama sesinden öyle kötü biri gibi gelmiyordu bana. Gidiyorum ben kanka.
Göreceğiz.
Tamam. Ablacığım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Telefonda sizle konuştuk.
Ay, telefonum beni konuştuk.
Tamam. E, telefon nerede abla?
Telefon beni, para nerede?
Para burada, çantada. yirmi bin lira burada.
Tamam.
Öncelikle e, telefonu nerede buldunuz onu bir söyler misiniz?
Ben telefonu Taksim'de böyle sokakta kenarda böyle kaldırımın kenarına böyle böyle, böyle düşmüştü. Böyle böyle düşmüştü size kaldırımın kenarına.
Düşmüştü.
Ben de gördüm gördüm aldım. Koydum cebime, sonra biraz yürüdüm. Orada şey gördüm. Kağıdı gördüm. Kağıdı, kağıdı böyle asmışsınız.
Tamam abla.
Şeyler var, vitrinler var. Böyle oradan benim.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben şeyde oturuyorum ya, Tarlabaşı'nda oturuyorum. Yani orada ara sokakta Tarlabaşı var.
Tarlabaşı. Tamam.
İsim biliyorsun, orada, orada oturuyorum.
Tamamdır. E, telefonumu alabilir miyim?
Vereyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ay.
Sizin gibi insanlar kaldı mı ya? Vallahi teşekkür.
Ay tabii canım, tabii canım, tabii canım.
Ablacığım.
Ya bizim
Yani iyi insanlar kaldı mı dedim ama hani ikinci cümlemi getirtmedin.
bu işte.
Sen afişte iPhone on üç yazmışım ben. Bu otuz üç on.
Ben, ben öyle şey bilmem.
Ablam.
Ben iPhone, iPhone otuz mu otuz bilmem.
Bak, cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorsun.
Ben bilmem. Ben onları bilmem. Bak mavi.
Şeytanın aklına gelmez bu hareket. Ben sana demişim ki iPhone on üç oraya yazmışım.
Ama ben sana, ben sana dedim mavi dedim, mavi dedim.
Sen de...
Mavi telefon getirdim mesela.
Ablam afişte iPhone on üç yazıyor. Sen bana otuz üç on...
Ben de, ben de var, afiş var bende. Ben de afiş var.
Tamam ver bakayım afiş neymiş sendeki afiş.
Ben de afiş,
Yemin ediyorum çok garipsiniz ya.
afiş var bende.
otuz üç on getirmişsin abla.
Bak getirdim işte, afişleri var, sayesinde getirdim.
Abla güzel bir hareket yapmışsın. Hakikaten güzel dolandırıcı hareketi ama ben de geri zekalı değilim değil mi? Kağıdı gidip çık.
Aynısı değil mi? Bak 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 yanına koy. Aynısı değil mi? Ben sana aynısını getirmişim işte.
Şu an harbiden sıkıntı var. Sıkıntı büyük. Sen bunu dolandırıcı bir şekilde...
Ben, yok.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Sen konuştun. Biraz ben konuşayım. Bir saniye abla tamam. Bak. Sen bunu gitmişsin çıktı almışsın. otuz üç on çıktısı. Tamam mı?
Ben çıktım. Ben bunu...
Bu ne ablacığım?
Aa!
Bu ne?
Ben bunu böyle buldum valla.
Ya yüzün kızarmıyor şunu söylerken ya. Bu iPhone on üç, bu otuz üç on. Sen bunu almışsın çıktısını, bunu yapıştırmışsın.
Ben, ben anlamam. Ben çıktım buradan anlamam. Ben hiçbir şey anlamam. Ben bak aynısı aynısı. Ben bunu böyle buldum.
Bu ne abla, bu ne? O zaman bu ne abla?
Aynısını getirdim sana.
Bunu söyle bana. Tamam diyeyim ben de.
Ben bunu böyle buldum getirdim.
Nereden buldun getirdin böyle?
Ben onu vitrine vitrine asmışsın sen bunu böyle.
Ben tamam sustum sustum da. Senin polise vereceğim ben, haberin olsun.
Paramı ver bana. Ben, ben, ben paramı ver. Ben sana aynısını getirdim. Ben sana aynısını getirdim.
Aynısı değil bu.
Paramı ver.
Ab- abla dur abla ne yapıyorsun?
Paramı ver.
Tamam.
Paramı alacağım. Ben sana aynısını getirdim. Ben fotoğraftaki aynısını getirdim. Sana paramı alacağım.
Ablacığım.
Paramı ver bana.
Şeytanın aklına gelmez bu var ya, yemin ediyorum şeytanın aklına.
Ben paramı ver bana.
Dur ne yapıyorsun abla? Abla ne yapıyorsun?
Paramı ver bana.
Abla ne yapıyorsun?
Benim param.
Tamam bir dakika dur.
Ben sana buldum getirmedim aynısını.
Ablam bak, birincisi sen dolandırıcılık suçundan zaten on yılını yatarsın, tamam mı? İkincisi gaspçılık yapıyorsun şu anda. Sen bu telefonunu al bir dakika. Ben şimdi polisi arıyorum abi.
Evet, ben sana. Ben de akrabalarımı ararım.
Polisi arıyorum.
Ben de akrabalarımı ararım.
Tamam bekle.
Ararım ben de akrabalarımı.
Tamam polisi arıyorum.
Hepsini ben hepsini arayacağım getireceğim.
Alo memur bey merhabalar. Şahsı burada kaçıyor şu anda. Nereye gidiyorsun abla? Nereye gidiyorsun ablacığım? Yazık sana be. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz var ya. Hakikaten inanılmaz bir
Görüşürüz.